Otomobil Meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Eylül ayında sıfır otomobillerin liste fiyatları paylaşılmaya başlandı ve sıkı takibimizde bunların hepsini sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar ve tahminlerimizi de yine tamamıyla tutturduğumuzu görüyoruz. Bakın Eylül ayında yine bir marka ve yine arkadaşlar fiyatlarında zam yok. Hatta bir modelinde indirim var. Yani geçen aydan aslında buna biraz daha alışık olduğumuz bir marka Seat. Seat'ta arkadaşlar 15 Ağustos'taki fiyatlarla 2 Eylül'deki fiyatlar aynı. Hatta Tarraco modelinin Experience paketinde 1.881.000'den 1.822'ye 59.300 TL'lik bir zam olduğunu da görmekteyiz. Gördüğünüz gibi yine fiyatlarda vatandaşın istediği şekilde ve daha da indirimli olması dileğiyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayın. Tüm detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.